Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kemal Sunal Şabanoğlu Şaban dizisindeki çekim hatalarını izleyeceğiz. Arkadaşlar şöyle bir duyuru yapayım. Bunların hepsini kendim buldum. Sonra demeyin onun kanaldan çalmışsın, benim kanalımdan çalmışsınız demeyin. Hepsini kendi gözlerimle buldum. Kendi öz gözlerimle buldum. Yani sakın benim videomdan çaldın demeyin. Yalan olur çünkü.
Şaban!
Burada Şener
Şaban!
Ne?
ondan artık delirtme.
Süngü tak!
Şener Şen takımına, takım mı deniyor buna? Askerlerine şey diyor, süngü tak diye bir şey, bir emir, hiç duymadım. Büyük ihtimal bıçağınızı silahınıza takın, merminiz bittiğinde kılıç olarak kullanın diye. Saçma bir şey, emir. Ama boş ver şimdi, evi FBI'ler basmasın. Askerler basmasın.
Niye? Bir şey mi var?
Burada devam edelim.
Kumandan emretti hadi.
Nerede benim süngüm? Ha, bendeymiş.
Gördüğünüz gibi Kemal Sunal bıçağını çıkartıp silahını takmaya çalışıyor. Bunu anlatmama gerek yok.
<laughs> Ramazan girmiyor.
Ey sok!
E girmiyor.
Öyleyse at!
At gitsin, boş ver canım.
Oh
Uğraşma. Şimdi mouse'umun bulunduğu noktaya bakın. Bıçak orada. Ne var bunda la diyeceksiniz. Bakın şimdi ilerleyen sahnelere bakalım.
be, baştan söylesene şunu.
Borazan.
Şimdi bir susar mısın borazanına tükürtme.
Borazan.
Gel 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 gel. Savaş başladı.
Ha geldi.
Ya.
Şener Şen yerde yaralı bir şekilde duruyor.
Sıhhiyeler de şehit oldu.
Ya.
Evet.
Ne olacak şimdi Ramazan?
Ne olacağı var mı biz götüreceğiz. Gel.
Bakın.
Peki.
Stop. Bir dakika. Stop.
Ha, yakala şunu.
Lan donduramadık ya.
Yakaladım bunu.
Getir.
Allah.
Getirdim.
Koy adamın yanına.
Koydum adamın yanına.
Ha, kaldır adamı.
Kaldırdım adamı.
Arkadaşlar Kemal Sunal bu. Yüzüne de bakın. Sonra demeyin. Şimdi bu bıçak. Evet olabilir. Ama demin Kemal Sunal bıçağı atmıştı. Bunlara fikiriz. Güzel ve kötü bir şey olmuş. Kaç gözden nasıl kaçmışlar bilmiyorum. Ben olsam ben de kaçırırdım. Çekim hatası buydu. Şimdi
Ya.
aynen bu sahnede bir çekim hatası daha buldum. Şimdi burada Halit Akçatepe var. Burada da Şener Şen. Evet, hatamız buydu. <laughs> Şimdi Şener Şen, Halit Akçatepe burada.
Belinde ne var bu? Ne lan bu? Suluk. Evet. Ne kadar güzel.
Kalkmıyor.
Şimdi arkadaşlar Halit
Kalkıyor. Koy içine.
Koydum içine.
Akçatepe 360 dönsün bir. Dön bakayım.
Tamam. Şimdi gel. Gel.
Dön lan.
Gel.
Yapış.
Beni delirtme.
Yapıştım.
Kaldır.
Kaldırdım.
Ya.
Süper kaldırıyoruz.
Olmadı.
Olmaz tabii.
Ya sen ayak ucuna geç.
Dön geri. Geçeyim geç.
Geç geç.
Ben ayak ucuna geçtim.
Gel. He, yakala.
Yakaladım.
Halit Akçatepe arkasını dönüyor 360 derece. Burada bir çanta var. Bu çantaya bıçağı koyacak değil. Bu adam demin bıçağı nereden çıkarttı? Gizemli bir soru. Filmde paranormal olaylar oluyor. En azından Kemal Sunal bıçağı koyacak bir yeri var. Evet. Cebine koymuyor. Bu adam cebine mi koydu? Çok saçma. Devam edelim. Bu da bir çekim hatasıydı arkadaşlar.
Kaldır.
Bir dahaki çekim hatamız T burada. Lan oğlum çok mu gittik lan? Heh, buradasın. Şurada bırak.
Kökünden halletmiştir inşallah.
Aa!
Burada Kemal Sunal sünnet oluyor. Bir plan yapmışlar. Bilmiyorum, öyleydi sanki.
Aa! Bağırma lan, bitti be. Bitti oğlum.
Bitti mi? İyi.
He yat.
Arkadaşlar teyzeyi görüyorsunuz. Önemli bir iş varmış gibi nasıl dik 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 bakıyor. Bu çok saçma. Mesela arkadaşlar teyzeye odaklanın. Bakın şimdi.
He. <laughs> Gördün mü? Bana güven demedin mi sana?
Bir saniye.
Ah canım benim.
<laughs>
Lan oğlum ne lan?
Oo, geçmiş
Arkadaşlar teyze nerede? Buhar oldu. Allah aldı yanına. Bu da saçma bir çekim hatası olmuş. Çekim hatanın saçması, saçmanın çekim hatası. Boş verin onu. Kemal Sunal diyeceğim. Teyze buhar oldu, uçtu. Bu da bir çekim hatasıydı. Arkadaşlar bugünkü çekim hatalarımız bu kadardı. Daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlar bölümüne gelsin abi gelsin diyebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, bir de çıkan şu zil işaretini açarsanız çok sevinirim. Allah razı olsun diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay. Bana vakit ayırdığınız için.